Merhaba arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ki doldurarak dondurucuya koyduğumuz sarmalarımızın, dolmalarımızın iç harcı çok önemli. Bu iç harcını güzel yapmazsak pirinçler kırılabiliyor. Ben 6 ay süre beklettiğim iç dolmalarım oluyor ve yaptığım iç harcı kesinlikle kırılmıyor. İç harcımızı yapacağım ben bugün sizlere. İç harcımız için gerekli malzemeler sıvı yağ, zeytinyağı, karabiber, nane, pul biber, pirinç, kıyma ve bol miktarda soğan. Kıyma isteğe bağlı, koymayabilirsiniz. İç harcımızı yapmaya başlıyorum. Öncelikle soğanlarımızı güzelce kıyıyoruz. Sıvı yağımızı ve zeytinyağımızı ekliyorum arkadaşlar. Kavrulan soğanlarımıza kıymamızı ekleyeceğiz. Soğanlarımız kavruldu. Kıymamızı da bir müddet kavurduktan sonra salçamızı ve baharatlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kavrulan kıyma ve soğanlarımızın içine bol miktarda salçasını ve baharatlarını ekliyoruz. Siz istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Ben karabiber, nane ve sadece pul biber katacağım. Damak zevkinize göre. 2 su bardağı kadar da su ısıtıyoruz arkadaşlar. Kıymalı ve baharatlı harcımıza pirinçlerimizi ekliyoruz. Pirinçlerimizi yıkadım. Siz malzeme miktarını kendinize göre ayarlayın. Ben çok fazla saracağım için bol miktarda yapıyorum. Ama siz daha az yapabilirsiniz azaltarak. Şimdi güzelce karıştıracağız. Gördüğünüz gibi çok üzerine de çıkmadı. Çok az da kalmadı. Bu su miktarı gayet güzel. Tuzunuzu ayarlayın. Arkadaşlar bu suyu harcımıza karıştırarak çektireceğiz. Hemen dibine yanabilir.
Şimdi bir 5-10 dakika ağzını kapatacağız. Ve suyunu çekmesini bekleyeceğiz altını kısarak. Arkadaşlar iç harcımız suyunu çekti. Tam kıvamında. Bakın. Ne çok pişmiş. Altını kapatıyorum artık. Ne çok pişmiş ne de çok pişmemiş. Tam orta ayarda sarılmak üzere artık soğutacağım ve istediğinizi yapabilirsiniz bu iç harcıyla. Dolma biber, patlıcan, karnıyarık yapıyorum ben bu harçta. Çok güzel oluyor ve difrize koyuyorum dondurucuya. 6 ay kadar bekletip yiyebiliyoruz. Yaprak sarın, karalahana sarın. Bu iç harcıyla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlar elinize sağlık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.